Merhaba, ben Bilge Kural. Trakya Üniversitesi Yönetim ve Organizasyon alanı doktora öğrencisiyim. Bugün size Doçent Doktor Seyhan Bilge Güler hocamızla hazırladığımız çalışmamızı anlatacağım. Türkiye'de iş kazaları ile ilgili yapılan akademik çalışmaların sistematik literatür taraması. Sanayileşme ve teknolojik gelişmeler çalışma koşullarını iyileştirirken iş kazaları ve meslek hastalıkları gibi sorunları da beraberinde getirmektedir. İş kazaları, iş gücü kaybı, sağlık harcamaları, sigorta giderleri gibi ekonomik maliyetler doğurmaktadır. Özellikle iş sağlığı ve güvenliği uygulamalarının yeterince uygulanmadığı iş yerlerinde veya ülkelerde iş kazalarının sıklığı ve şiddeti artmakta. Bu da hem iş göremezlik oranlarını hem de işverenlerin maliyetlerini olumsuz anlamda etkilemektedir. Sosyal Güvenlik Kurumu ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı verilerine göre Türkiye'de her yıl binlerce iş kazası meydana gelmekte ve bu kazaların önemli bir kısmı ölümle veya ağır yaralanmalarla sonuçlanmaktadır. S G K'nın verilerine göre iki bin yirmi dört yılında Türkiye'de toplam yedi yüz otuz üç bin altı yüz kırk altı kişi iş kazası geçirmiştir. Aynı yıl içerisinde iş kazaları sonucu bin sekiz yüz doksan yedi kişi hayatını kaybetmiştir. En yüksek iş kazası oranına sahip sektörler ise inşaat, imalat ve gıda sektörü olmuştur. Ayrıca iki bin on beş yılında ise Türkiye'de toplam iki yüz kırk bir bin beş yüz kırk yedi kişi iş kazası geçirmiş olup bu iş kazası sonucu hayatını kaybedenlerin sayısı ise bin iki yüz elli iki olmuştur. Bu veriler <clears throat> Türkiye'de iş kazaları ve iş kazalarına bağlı ölümlerin ciddi boyutlarda olduğunu göstermektedir. İş sağlığı ve güvenliği önlemlerinin artırılması bu tür kazaların ve kayıpların önlenmesi açısından çok büyük önem taşımaktadır. Türkiye'de iş kazaları on yıllık bir süreçte artmasına rağmen akademik araştırmalarda özellikle işletme ve yönetim alanında iş sağlığı ve güvenliği konusuna yeterince önem verilmediği görülmektedir. İş sağlığı ve güvenliği konusu genel olarak mühendislik alanında ele alınırken iş kazalarının önlenmesi ve yönetilmesi konularında stratejik yönetim, insan kaynakları yönetimi ve örgütsel davranış alanlarında yapılan çalışmaların sınırlı olduğu görülmektedir. Bu kapsamda Türkiye'de iş kazaları ve iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili yapılan çalışmaların sistematik bir şekilde incelenmesi, iş kazalarına gereken önemin verilip verilmediğini göstermek, mevcut literatürdeki boşlukların belirlenmesi ve gelecekte yapılacak çalışmalara öneri olması açısından kritik bir öneme sahiptir. Araştırmamızın amacı Web of Science veri tabanında yer alan Türkiye'deki iş kaza-, kazaları ile ilgili akademik çalışmaların sistematik literatür taramasını yaparak bu alanda yapılan çalışmaların genel bir çerçevesini çizmektir. Bu doğrultuda hangi konuların daha çok incelendiği, hangi yöntemlerin kullanıldığı ve literatürdeki boşluklar ortaya konulacaktır. Elde edilen bulgular iş kazalarının azaltılmasına yönelik yapılacak gelecekteki araştırmalara ve politika geliştirme süreçlerine katkı sağlamayı hedeflemektedir.
İş sağlığı, Dünya Sağlık Örgütü tarafından çalışanın iş yerindeki fiziksel, psikolojik ve sosyal sağlık durumunu iyileştirme ve koruma amacıyla yürütülen bir çalışma alanı, alanı olarak görülmektedir. İş güvenliği ise çalışanların iş yerinde yaşanabilecek olası iş kazalarından korunabilmesi için alınan önlemlerin ve yapılan çalışmaların tümüdür. İş güvenliği çalışanların eğitilmesinden başlayarak iş ortamının düzenlenmesine ve önlemlerin alınmasına kadar geniş bir çerçevede ele alınmaktadır. İş kazası kavramı ise dikkatsiz ve önemsiz hareketlerden ve durumlardan dolayı ortaya çıkan ve çalışanların yaralanmasına sebep olan veya hayatını tehlikeye sokan beklenmeyen olaylardır. İş kazaları çalışanların yaralanmasına ve ölümüne sebep olması dışında iş yerindeki makinelerin zarar görmesine ve üretimin aksamasına ve durmasına sebep olmaktadır. Türkiye'deki iş kazalarına bakıldığında son on yılda iş kazalarının üç buçuk kat arttığı ve iş kazasından dolayı yaşanan ölümlerin yüzde kırk beş oranında artış gösterdiği görülmektedir. Araştırma sorularına baktığımızda Türkiye'de iş sağlığı ve güvenliği ve iş kazalarına ilişkin çalışmaların dağılımı nasıldır? Bu çalışmalarda ne gibi araştırma boşlukları vardır? Bu iş sağlığı ve güvenliği ve iş kazaları kavramına ilişkin çalışmalar hangi yıllarda yapılmıştır? İlgili araştırmalarda genellikle hangi araştırma yöntemi kullanılmıştır? Ve bu araştırmalara ilişkin çalışmaların hangi disiplinlerde yapıldığı araştırılmıştır? Yöntem olarak sistematik literatür taraması yöntemi kullanılmıştır. Veri tabanı olarak Web of Science veri tabanından yararlanılmıştır. Anahtar kelimelerimiz Occupational Health and Safety, Occupational Accidents, Work Accidents and Job Accidents kavramlarından oluşmaktadır. Ve iki bin iki bin yirmi beş yılları arasındaki çalışmalar ele alınmıştır. Kapsam olarak da yönetim, işletme ve sosyal bilimler alanlarındaki makaleler ele alınmıştır. Bu dahil etme kriterleri sonucunda Web of Science'da toplamda on bin dokuz yüz dokuz makale bulunmuştur. İlgili yönetim, işletme ve sosyal bilimler alanlarını seçtiğimizde altı yüz kırk iki makale kalmıştır. Türkiye ile ilgili yalnızca yirmi altı çalışma vardır. Daha sonra e, bu yirmi altı makalenin çalışmanın özet ve tam metinleri incelendiğinde on yedi adet çalışmanın alan dışı olduğu tespit edilerek elendikten sonra dokuz adet çalışmanın araştırmanın örneklemini oluşturduğu ortaya çıkmıştır. Bu dokuz makalenin ise çoğu nicel yöntemle çalışılmıştır ve iki bin yirmi üçte yapılan çalışmaların sayısı artış göstermiştir. Ülkelere göre akademik çalışmalara baktığımızda birinci sırada Avustralya doksan dokuz çalışma, devamında Amerika doksan üç, İspanya elli üç ve Kanada kırk yedi çalışmayla yer almaktadır. Türkiye ise sekizinci sırada yirmi altı çalışmayla yer almaktadır.
Sonuçlara baktığımızda Türkiye'deki iş kazaları ile ilgili akadem-, yapılan akademik çalışmaların sayısı, yapılan sistematik literatür taramasıyla diğer gelişmiş ülkelere kıyasla oldukça az olduğu görülmektedir. Akademik çalışmaların yetersiz olması, iş kaza oranlarının azaltılması ve iş sağlığı ve güvenliği uygulama geliştirme süreçleri için bir araştırma boşluğu yaratmaktadır. Ancak iş yerlerinde etkili bir iş sağlığı ve güvenliği kültürünün oluşturmak ve uygulanmasını sağlamak sadece teknik uygulamalarla değil, bununla birlikte yönetim anlayışının da geliştirilmesi ve kurumsal olarak geliştirilmesi ve iyileştirilmesiyle etkili olmaktadır. Bu sebeple iş kazalarının yönetim alanı perspektifinden ele alınması, işletmelerde daha güvenli ve sağlıklı çalışma ortamının oluşturulmasını sağlayacaktır. İş kazaları sadece bir istatistik değil, önemli bir toplumsal ve ekonomik sorundur. İş kazalarının azaltılması için yönetim bilimleri perspektifinden daha fazla akademik araştırma yapılmalı ve önleyici politikalar geliştirilmelidir. Çalışmaların genellikle mühendislik perspektifinden ele alındığı görülmektedir. Ancak genel kapsamda iş kazalarının dinamiklerini ele alan geniş çaplı araştırmalar ihtiyaç olduğu görülmektedir. Aynı zamanda iş kazalarının sosyoekonomik sonuçlarını ve toplum üzerindeki etkisini inceleyen çalışma sayısının da sınırlı olduğu görülmektedir. Bu bağlamda iş kazaları ile ilgili daha fazla akademik çalışma yapılması, iş kazalarının önemini kavramak ve toplum üzerindeki etkilerini anlamak için önemli katkılar sunacaktır. Ayrıca iş kazalarının önlenebilmesi için daha etkili politika ve stratejilerin geliştirilmesi sağlayacaktır. Sonuç olarak Türkiye'deki iş kazaları ile ilgili mevcut literatürün genişletilmesi, özellikle iş güvenliği kültürünün yaygınlaştırılması ve önleyici tedbirlerin alınması adına önemli bir adımdır. Bu çalışmanın gelecekteki araştırmalara ışık tutması ve iş kazalarının azaltılmasına yönelik daha derinlemesine çalışmaların yapılmasını teşvik etmesi beklenmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.